Kaydı başlattım. V Rising'in altıncı bölümünde devam ediyoruz. Daha önceki iki bölümde yanlış söylediğim için doğrusu burada. altıncı bölüme devam ediyoruz. İyi seyirler. Şimdi en son şurada kalmıştık. Unsullied Heart bulmamız lazımdı. Kölemizi kontrol edemiyorduk çünkü. Ve kölemiz nerede? Kölem nerede? Özer has died mı? Niye? Ha, resurrectleyebiliyormuşum. Tamam, sıkıntı yok. Özer niye öldü lan? Castle Throne için e, bizim şey Blood Press'te yapmışızdır gerçi şu an. Greater Blood Essence için Unsullied Heart, Heart lazım. Bir tane yapmışız. İki tane yapmışız. Castle Throne istiyor. Castle Throne için de dört tane lazım. İki, sekiz tane kalbe ihtiyacım var. İnternette yaptığım araştırmalar sonucu şunu gördüm. Genelde genelde şeyde oluyormuş. Unsullied Heart'lar bosslarda bulunuyormuş maalesef ki. O yüzden boss kovalayacağız. Ben bunu aldım ama bunun hasarı düşük. O yüzden onunla oynamayacağım büyük ihtimal. Mızrak yaptım öyle. Niye almayayım ama. Önce Wolf Den'deki alfa kurtu öldüreceğiz. Spawn olmuşsa. Geçen burada değil de şurada bir yerde bulduydum. Geçen buradaydı. Şu an yok. Daha spawn olmamış herhalde. Bir de şu tarafa bakayım. Yoksa gidiyorum. Olmamış. Şimdi şurada bir tane şey var mıydı? Yoktu. Şuraya gidelim. Tekrar buradaki boss'u keselim. Ra- random düşüyormuş Unsullied Heart. Bir şeyi yok. Ee, spesifik bir farm noktası yok. Genelde millet hep şey yazmış. Kesmek istiyorsan ne var ne yok canlı olarak hepsini öldürmen gerekiyormuş. Şu an Silver'ı taşıyabilecek pozisyonda değilim. Yani drop için space tuşu varmış.
Salak. Yap. Aa, doksan üçtü. Son anda gördüm. doksan üç olduğunu fark etseydim öldürmezdim. Hiç yoktan iyidir ya. Hmm, worker öyle bir şeymiş. Yani şunları toplamam daha çabuk mu oluyor? Daha mı çok topluyorum ya da bakacağım. Sarımı arttırıyormuş. Taşıdığın miktarı arttırıyormuş. Da iyi değilmiş. Normalde buralarda şey oluyordu. Sandık yok ama.
You want this ore? You're going to have to get through me first. Let's hear that crunch! Feels heavy.
Öl bakayım. Unsullied Heart ver ne olursun. Verdi herhalde. Evet, bir tane verdi. E, iki tane yan yana da kırarız. Aa, kırılmadı lan. Güzel. Şunu at. Kıracak başka bir şey var mı diye bakıyorum. At. Bunları bilerek atmıyorum. Yani araştırdığım kitap bir daha çıkarsa en azından o kitabı şeyde, ağız, neydi o sandığın adı ya? Yiyen sandık var ya, yiyici. Onun için atarım. Bir tane farklı bir şey bulmuşuz. Bir de yüzük bulmuşuz. Olan bir tane almışız mesela. Ee, al bunu. Ver bunu. Şimdi gelelim buraya. Sort. Sort. Kitap var mı burada? Fazla diye direkt bunları işleme koyuyorum. O dursun orada. Onun bir sakıncası yok da. Ben bende başka şey paper yok muymuş ya? Var. Hatırladım. Şu mu çıktı? Ne çıktı? İşime yarayan bir şey çıkmadı kesin. Ee, şunu da bırak. Tamam. Şunu atacağız. Şunlar dursun. Şey, şunu kesemiyoruz. B'ri keser miyiz? Bence B'ri keseriz. Track Blood de ama nerede bilmiyoruz ki sorunu. Buluruz. Ee, Bandit. Şuraya girdim. Aslında Bandit Armory'de şey de var. Bir boss daha var. Onu da keseyim. Ondan sonra. Sonra şeyi B'ri keseriz. Unsullied Heart almak için onu da kesmem lazım çünkü. Oy.
Bir, bir, iki level üstümüzde ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hallederiz. Şuraya da bir gireyim. Aa, dursun hadi dursun. Allah seni. Güzel. Oo, bayağı iyi. Nasıl? Bayağı ansı. İki tane buldum ha. Şaşırdım doğrusu. Nasıl ya? Invulnerable yazıyor. Biraz hasar alacağız. kırk dokuz vuruyor çünkü. Bunun yüzünden alamadım. Böyle bir sandık var. Onu da alayım. Hmm, hasarlandık. Üf, tabire bak. Ne oldu lan öyle? Ya diyorum ki bunları kırmakla uğraşmayayım da içinden bazen çok kıymetli şeyler düşüyor.
Olmadı eve uğrar şey yaparız. Armor item'ı falan yenileyip öyle gideriz şeye.
My hammer is for steel, but you'll... I've got the tool for the job!
Uğrayacağım mı bugün?
Can't stop me! Hammer you out! I've got the tool for the job! Hammer you out! I've got the tool for the job! Hammer you out! Gonna hammer you out! You can't stop me! How did I go down that easily?
İyi düştü bir tane. Hı hı. Hı hı. Fena değiliz. Evimize gidelim. Ya akşam güneşi daha mı çabuk yapıyor? Ne bu hız? Yakıyor. Ya onarım için ne gerekiyor? Leather, leather, copper leather. Sadece bunları da uyarı veriyor. O da o bayağı yarıdan aşağı düşmüş. Normal uyarı vermesi.
Leather, copper ingot. Okay. Burada balık için yerim kalmamış. Sonuçta yeni ürün. Hı hı. Eldiven buldum. Güzel. Eldiveni yapayım ben. Ee, leather, coarse. Okay. Nice. Diğerleri için bulamadım değil mi daha? Başka bir şey var mı? Yok. Kaç tane vereceksin? on, yirmi, otuz bir de burada. Güzel. S ve J. Copper Spear mı? Hmm, nice. Crude Emerald Whetstone. Tamam. Ee, şuna geldim. Bunu verdim, bunu verdim, bunu verdim. Ee, ne vereyim buraya başka? Buraya bir şey veremem şu an. Şunu geri verdim. Ne yapayım? Şunu da atayım içeri. Bana küçük bir, bir sandık lazım. Plain Copper. Plain Copper. Yani sandıklar daha fazla yer tutar halbuki. Yani şöyle tamam. Şunu alırsam iyi yer kaplar da. Bu yirmi sekiz. Bu yirmi bir. altıya iki. sekize sekiz. Yani oran aynı değil. sekize dört olsa belki. Ee, şunları koy içeri baba. Ne olduğunu bilmediğim için oraya koydum. Aa, doğru, bizim önce bir şöyle itemları repairlememiz lazım. Ha, onu buradan yapıyordum zaten. Nereden? Orta tuştan. Yeni gelen üründe ne var? Six Power, Spell Critic Chance. Bu boş. Ya alamam. Bunların hepsi Greater Blood Essence istiyor. Çünkü on iki level. Benim Tron'u yapmam lazım. Copper Ingot. Gem Dust'ımız var mı ki? Copper'ı ver. Coarse'u ver. Whetstone, Plank, Gem Dust. Whetstone. Okay, cool. otuz beş level olduk değil mi? Aynen. Eldivenleri de giyince sadece şey kaldı. Sadece şey değil, bayağı şey var aslında. Okey. Ee, bu, bu, bunu avlayacağız. Sonra bunu avlarız. Şu ikisini. Sonra gerisi kolay. O yüzden bence bu kadar kafi. altıncı bölüm Rising'in burada bitiyor. yedinci bölümde görüşürüz. Kendinize bye bye.